Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size yirmi beş Mart'ta Terazi Burcu'nda meydana gelecek olan ay tutulmasından bahsedeceğim. Yarı gölgeli bir ay tutulması olduğu için etkileri parça parça zaman içerisinde gelecektir ve hayatımızdaki etkisini kolay anlamayacağız. Çünkü gölge etkisi olan bir ay tutulması bu. Fakat bitişler zaman içerisinde yavaş yavaş olacaktır. Bu tutulma önemli bir ay tutulması çünkü hayatımızdaki birçok şeyi zaman içerisinde bitirecektir. Biz bu tutulmanın etkisini yirmi yedi Aralık'taki dolunayla beraber başlattık ve uzun dönem etkisi yavaş yavaş hayatımıza yansımaya başlamıştı ki on altı Mart iki bin yirmi dörtte hayatınızda ne olduysa bu tutulmanın kısa bir özeti. O yüzden çok önemli bu iki tarih. Bundan sonraki döngülerde bu tutulma iki senelik bir döngüye tekabül ediyor ama otuz otuz bir Mayıs, sekiz Haziran, yirmi bir yirmi altı Haziran, üç dört Eylül, on altı Eylül ve en son iki bin yirmi beşin on yedi ve on sekiz Ağustos döngüsünde hepimizin hayatındaki etkisini göreceğimiz bir tutulma döngüsü, yaklaşık bir buçuk yıllık bir döngüsü mevcuttur. Sağlık alanına baktığımız zaman bu tutulma birçok kişide böbrek, mesane, deri ve cilt sorunları, aynı zamanda üreme sistemleriyle ilgili sorunlar gösterebilir uzun vadede. Ve Zaniah sabit yıldızında meydana gelecek bu tutulma hepimizin hayatında birçok olayı yavaş yavaş değiştirecek. Dünya geneline baktığımız zaman ay tutulması olduğu için diplomasi ön plana çıkıyor. Dünyadaki devlet adamlarının diplomasiyi ne kadar iyi yönettiğini gösterecektir bu tutulma döngüsü. İnsanlar birçok savaş çığlığı ve savaş sesi duyuyorlar ama iyi diplomasiyle yönetilecek olan farklı bir döngüye geçiyoruz artık tüm dünyada. O yüzden de önemli bir tutulma döngüsü. Ülkemize geldiğimiz zaman bu tutulmanın etkisi topraklarımızı göstermektedir. Tarım, madencilik, balıkçılık sektörü aynı zamanda ordumuzu da göstermektedir uzun vadede. Ülke toprak bütünlüğünü de göstermektedir. O yüzden de bizim için çok önemli bir tutulma döngüsü. Aynı zamanda yerel yönetimleri de gösteren bir tutulmadır. Büyük değişimlerin geleceğini öngörmekteyiz bu tutulmayla birlikte. Burçlara geldiğimiz zaman buna geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Tutulmalar hayatımızdaki önemli bitiş ve başlangıçları gösterir. Fakat buradaki tarihte tutulma oldu diye pat diye bir şey yaşamazsınız. Sonrasındaki döngülerde hayatınızda birçok şey değişecektir ki bu Terazi burcunda bir ay tutulması olduğu için önemlidir. Çünkü hayatımızdaki dengeyi arıyoruz ve hayatımızda denge olması için bazen bazı şeyleri bitirmemiz gerekiyor. Bunu fark edeceğiz. Koç burcuyla başlarsak, Koç burcunun karşı evinde gerçekleşecek olan bu tutulma onlara ikili ilişkilerinde uzun vadede belli dönemde bitişler getirecektir. Ortaklık ya da evlilik bitişi olabilir bu.
Ve bitirirken de bencil değil, ne kadar biz olarak hayatlarında bunu bitirirlerse daha olumlu geçecektir. Boğa burcuna baktığımız zaman Boğa burcunun hem sağlık evi hem de çalışma alanını göstermektedir. Kendilerini toplumda yepyeni bir çalışma alanı elde edeceklerdir. Fakat bu döngüde sağlıklarına uzun vadede dikkat etmek durumundalar. Beklenmedik hastalıklar ortaya çıkabilir. Özellikle videonun başında da anlattım. Terazi burcundaki bu ay tutulması böbrekler, üreme organları ve deri hastalıklarını göstermektedir. O yüzden boğa burçları bu döngüde daha dikkatli olmaları gerekiyor. İkizler Burcu'nun aşk ve çocuk evinde gerçekleşecek olan bu tutulma uzun vadede karar veremediği ilişkisini sonlandırmasına sebep olabilir ve çocuklarıyla ilgili okul değişimi veya şehir değişimi ile ilgili yeni bir kararlar alabilir. O yüzden de İkizler Burcu için de önemli bir tutulma ki zaten Terazi Burcu'nda gerçekleşeceği için Terazi, Kova ve İkizlere bu tutulma açıkçası fazla fazla yarayacaktır. Ve Yengeç Burcu'na geldiğimizde Yengeç Burcu için birazcık zor bir tutulma döneminden geçecekler. Özellikle Yengeç Burcu'nun ilk on gününde doğanlar için daha zor bir döngü olacak. Evlerini değiştirmek zorunda kalabilirler. Anne, baba, anneanne, dede herhangi biriyle ilgili olumsuz haberler alabilirler. Bu tutulma döngüsü onlar için birazcık daha yorucu olacaktır. Uzun vade taşınma getirecektir. Aslan Burcu'na geldiğimizde yakın çevre, komşu, akraba ilişkileriyle ilgili sorunlar yaşayabilirler. Uzun vadede oturdukları şehri ya da bölgeyi değiştireceklerdir. Başak Burcu'na baktığımızda para evinde gerçekleşecek olan bu tutulma döngüsünde daha dikkatli olmalarını önermekteyim Başak Burçlarına. Çünkü büyük miktarda para kaybını da gösterebilir. Fakat uzun zamandır beklediği, alamadığı aileden gelecek olan miras döngüsünü de harekete geçireceği için mahkeme yoluyla alacağı mirassal parayı da göstermektedir. Ve Terazi Burcu. Zaten kendi evinde gerçekleşecek olan bu tutulmayla beraber hayatında yepyeni adımlar atacaktır. Uzun vadede ülke değiştirebilir, taşınabilir, bir birlikteliği varsa bunu sonlandırabilir ama her şeyden önce kendiyle ilgili bir karar verip bunu artık hayata geçirecektir. Kendi hayatında vazgeçemediği gölge yönleri neyse bunu fark edip hayatında bunlardan vazgeçip yepyeni bir hayat döngüsüne geçecektir Terazi burçları. Akrep Burcu'na baktığımız zaman gizli kalan alanlarda gerçekleşecek olan bu tutulma uzun zamandır hayatlarında görmedikleri ya da fark edemedikleri birçok olayı gün yüzüne çıkaracaktır. Arkalarından çevrilen işleri göreceklerdir. Bu da onların hayatında yepyeni bir döngü açacaktır. Çünkü kendi hayat yolculuklarında fark etmedikleri birçok olayı fark ettikleri için artık yeni bir yol çizmeye karar vereceklerdir. Ve yay burçları. Sevgili yaylar, sosyal çevrenize büyük değişimler getiren bu tutulma uzun vadede sosyal çevrenizde büyük değişimler getirirken kısa vadede de yepyeni sosyal bir çevre sağlayacaktır. Ve aynı zamanda tutulmanın yaptığı olumlu açıyla birlikte sosyal medyada daha aktif olacaksınız. Oğlak Burcu'na geldiğimiz zaman Çok çalışıyorsunuz, artık hayat size diyor ki bir dur, stop. Sevgili oğlaklar, bu tutulma size kariyerinizi tamamen değiştirecek. Belki erken emeklilik döngüsüne geçebilirsiniz. Belki de daha farklı bir döngüye geçebilirsiniz. Fakat burada iş hayatında yepyeni bir döneme geçeceksiniz. Bu belli dönemlere yayılmış bir tutulmadır. İşinizde fark edemediğiniz birçok şeyi bu tutulmayla birlikte fark edip artık sonlandıracaksınız ve bu sonlandırma sizin için yepyeni başlangıçlara sebep olacaktır. Kariyeriniz tamamen değişiyor sevgili oğlaklar. Ve Kova burçları. Benim için bu tutulmanın en şanslı burçlarından bir tanesi Kova burcu. Kendi hayat yolculuklarında yepyeni kararlar alacaklar. Yurt dışındalarsa belki taşınabilirler başka bir ülkeye. Türkiye'de iseler yurt dışına taşınabilirler. Yeni bir akademik döngüye başlayacaklar sevgili kovalar. Bu tutulmayla birlikte kendi hayatlarında uzun zamandır vermedikleri radikal kararları vererek yepyeni bir hayat yolculuğuna çıkacaklardır. Ve sevgili kovalar, burada aslında her şeyi baştan yaratmayı seçiyorsunuz. Özellikle de bunu bir yurt dışı planıyla yapıyorsunuz. Bu sizin hayatınızda açtığı döngüler çok daha faydalı olacaktır. Ve Balık Burcu. Balık burcunun başkalarından gelen para evinde gerçekleşecek olan bu tutulma uzun dönem süren mahkemelerini sonlandıracaktır ve miras konularını çözecektir. Bu tutulma balık burçlarına miras konularını tetikleyecektir ve varsa geçirmeleri gereken operasyon ya da ameliyatlar tutulmanın tetiklendiği tarihlerde muhtemelen bu operasyon ve ameliyatları gerçekleştireceklerdir kendi hayatlarında. Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma insanın hayatında birçok şeyi yavaş yavaş sonlandırsa da aslında çok sert bir tutulma değildir. O yüzden de geçişleri daha yumuşak olacak olan bir tutulmadır. Bitişlerin arkasından gelen başlangıçlar kendi hayatları için sonuç itibariyle çok daha güzel bir döngü olacaktır. Dilerim bu tutulma herkesin hayatına mutluluk ve bereket getirir. Hoşça kalın.